Şimdi size şunu soracağım.
Buyurun.
Rüyada gördüğümüz renkler de galiba bize çok şey anlatıyor, değil mi?
O konuya da
Bugün biraz rüyalara da renklere de girmek istiyorum.
tabii ki. Şimdi renkler ve nesneler bizim için çok önemli. Hatta ben buraya bir şey aldım. Not da almıştım, evet.
Not aldınız. Heh.
Mesela bizim için üzücü. O konuya gireceğim. Bizim için üzücü aslında şanslı rüyalar.
Hı hı.
Mesela şöyle. Rüyanın içerisinde malı mülkü kaybediyoruz. Rüyanın içerisinde araba değiştireceğiz. Karşıdaki arabayı alıyoruz. Arabamızı veriyoruz. Diyoruz ki verdiğimiz arabadan aslında memnunuz. Paramız var. Bir daha lüksünü alıyoruz. Aldığımızda rüyamızda görüyoruz ki o araba bize çok şey çıkarıyor. Çok masraf çıkarıyor. Çok sıkıntı çıkarıyor. Diyoruz ki rüyada keşke almasaydık diyoruz. Sonrasında uyandığımızda diyoruz ki aa bu rüyaymış, çok ferahladık. Doğru mu? İşte bu bir şans. Arabayı vermeden gördüğümüz için bu bizim için büyük bir şans. Evimizi verirken mesela hanımlar eve çok titiz oldukları için eve çok ehemmiyet gösterirler. Burada da ne diyorlar? Rüyada diyor ki ben evi değiştiriyorum, işte 2+1 iken 5+1 aldım ya da 3+1 aldım ya da 4+1 aldım. Rüyada uyuduğumuz yerde bakıyoruz ki o evden işte pencereden su girdi ya da pencere kapılar kırıldı ya da bir şeyler oldu. Bu sefer ne diyoruz? Uyuyoruz ya, diyoruz ki sıkıntı yapıyoruz kendimize. Uyandığımızda bazen terliyoruz. Ve diyoruz ki kendimize ya arkadaş keşke evi satmasaydık, pişman olduk, takas da yaptık diyorsun. Üstüne de para verdik. Bir uyanıyoruz ki rüya, ya Rabbi çok şükür rüyaymış diyoruz. İşte Allah orada bizi sevdiği için uyarıyor. Diyor ki kulum cebindeki parayı harcama, oradaki evi alma. Ben sana bunu layık gördüm, şu anda bununla idare et diyor. Şimdi bunlar da bizim için üzücü ama şanslı rüyalar sınıfına giriyor. Nesneler bizim için önemlidir. Mesela bazen bir şeyler vardır. Bir insan bir tokat atar ya da kavga yapar. Uyandığında bakar ki kimisi o da binde birdir. İşte tokat yedim, onun sızısını hissediyorum. Ama diğeri vardır. Tokat yedim, sızıyımızı hissetmedim. Dayak yedim, sızıyı falan hissetmedim.
Bir de şey var. Rüyada mesela ağlarsın ya.
Evet.
Rüyada böyle hüngür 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 ağlarsın.
Evet.
Uyandığınızda o ağlamanın o derin acısını hissedersin ama bir ağlama yoktur. Ya da tam tersi ağlayarak uyanırsın.
Evet.
Bu da bir haberci rüya mıdır? Haber verir mi?
Haberci rüyadır.
Ağlamak sevinç mi getirir?
Daha olmamış bir şeyi bize gösterdiğini gösterir. Daha olmamış, önümüzde olacak bir şeyi bize gösterir.
Hı hı.
Mesela insan rüyada uyandığında bazen güler. Doğru mu? Bazen uyanmadan da güler. O olmamış komik bir versiyon olan bir kısmı muhakkak o anekdotu algılarız. Uyandığımızda o anekdotu bu sefer hayatımıza geçiririz. Bakarız ki olmuştur.
Genelde hocam bebeklerde görülür o. Değil mi? Gülmek ve ağlamak.
Bebeklerde olur, bebeklerde olur, büyüklerde olur. Yani bir takım şeylerde olur. Yani Cenab-ı Allah insanlara nasıl gidiyor? Aslında biz hadisi şerifin üzerinden gittiğimiz için rüya yorumlarımızı yaparken burada ben her zaman dikkat ettiğim husus şudur. Şirk koşmadan Ehli olarak, hakim olarak konuya her zaman bu işin içerisinde rüya yorumunu yaparken Cenab-ı Allah'ın göndermiş olduğu mesajı incitmeden, Rabbimi incitmeden ve sizleri de üzmeden hayra çıkacak bir şekilde lanse etmek istiyorum. Çünkü zaten biliyoruz ki Kur'an-ı Kerim'de her zaman Allah iyilikten bahsediyor birçok ayette, yapıcılıktan bahsediyor. O yüzden biz de yapıcılık olmalıyız ki bizim başımıza gelecek olayı Allah bize önceden rüyada gösteriyor.
Peki.
Hepsi çıkacak, hepsi üzülecek diye bir şey yok yani.